Direkt başta söylemek istiyorum. Hiç merak etmeyin. Yiğit'in yeni albümünün videosu gelecek ama her hafta düzenli olarak yaptığımız bu seriyi de bozmayalım dedim. O yüzden bugün Türkiye'de yeni çıkan şarkılara bakıp yarın Yiğit'in albümüne bakarız dedim. Daha fazla vakit ayırırım çünkü ona. Ona cumartesi sürprizi yapalım. Bu videoda bu seriyi ilk defa izliyorsanız sizin için ufak bir açıklama yapayım. Bu seride o hafta çıkan bütün şarkıları uzun uzun açıp dinlemiyoruz. Acaba kesitler bizi tutabilecek mi? Şarkılar hakkında ilk bakışlarımızı yapıyoruz. Yani bu aslında ne demek? Sanatçılar şarkılarının reklamını doğru yapabilmişler mi? Doğru kesitleri paylaşıp alıcıya ulaşabilmişler mi? Bunun adına aslında bir feedback de veriyoruz sanatçılara. Zaman zaman bana soruyorsunuz şunu nereden aldın, bunu nereden aldın? Bu videoya Vamp Studio'nun bir hediyesiyle başlamak istiyorum. Şöyle bir kargomuz geldi Vamp Studio'dan. Şurada ismi de kapatayım da Pop Smoke olmayalım sonra. Oo, kargo çok güzel yalnız. Gerçekten kargoyu çok beğendim. Ben de yırtarak açmayı planlıyordum. Evet, PlayStation 2 görselli We Don't Trust You istedim ben özellikle. Şöyle arkasını gösterebilirim. Kokusu, kalitesi falan çok güzel. Önünde de şöyle bir We Don't Trust You yazıyor. Bu videoyu bununla çekelim. Evet, sana güvenmiyoruz. Arkası da çok güzel. Ben özellikle böyle baskıların arkasında olmasını seviyorum. Paylaşmadan önce Vamp Studio'nun sitesine de baktım. Ben fiyatları falan da uygundu ve kalitesini gelince gördüm, çok sevdim. Kalıbını çok sevdim. Hip hop'la alakalı çeşitli ürünleri vardı. Eğer bu tarz ürünler arıyorsanız oraya da bakabilirsiniz. Aksan ve Uzi'nin Kanıtlandık isimli şarkısıyla başlayalım.
Şişemi verin, yeni bir sebep, yeni bahane. Sapıtıyorum, çok harcadım ama bana ne? Balon gibiydi, tokatladım manita alev. Baksana gün gören çocuğunu getirdi hale. Yine mi trip, yine mi trip? Seni yollayacağım işi bitirip.
Buna cloud rap tarzı diyebiliriz galiba. Böyle ritmik falan güzel bir giden bir şarkıydı. Uzi'nin kendine yönelik bir eleştirisini de gördük. Yani baksana gün gören çocuğunun getirdiği hali falan diye. Benim bir şarkıyı dinlerken genel olarak en tuttuğum nokta peak noktaları oluyor. Şarkının ritminin böyle yükseldiği, bize işte ben bu şarkıyım dediği yerler falan. Bu kesitte dinlediğimizde bir peak noktası görmedik. Daha böyle chill, hani aynı ritimde devam eden bir şarkıydı. O yüzden bu şarkı bazında şarkıyı dinleyip yorum yapmak daha doğrudur diyebiliriz. Mesela kesit üzerinden baktığımızda beni açayım da bu şarkıyı dinleyeyim falan yaptırmadı yani. Asil Slang, Sivri Slang.
O nasıl bir verse, bir nefes çek Rocksting 80'lerde beyaz Michael gibi 90'lardaki Big Empire Slang 2017 model Young Thug. Ama sen gibi ben gibi yan tak.
Bu şarkının gidişi vites yükselten bir şarkı. Sadece şarkı sözlerine baksaydım eğer muhtemelen bu şarkıyı beğeneceğimi düşünürdüm. Duyduğumuz bu kısa kesitte farklı flow'lar da duyuyoruz. Güzel rhyme'lar falan yapılmış. Yani güzel bir şarkı. Genel olarak release'lere baktığımızda kötü diyeceğimiz bir şarkı değil. Sehabe keşke tanımasaydım seni.
Kazandım zannedenler, kaybeden onlar. Tutunduğum bir dal yok, kaybettim anne. Üzülmedim desem inanacak mısın ki? İnsan istemeden üzülür anne.
Bir şey diyeyim mi? Bu çok kötü. Bu gerçek Sehabe mi? Bu okuyuş falan çok kötü. Şarkının mix mastering'i çok kötü. Biz mesela demo yayını yapıyoruz ya. Demo yayınında gelen şarkılar daha güzel oluyordu. Anne.
Kötü. Bu şarkı direkt kötü bu arada.
Gözlerim dolar benim bir anda. Kazandın sustum artık anlasın duvarlar.
Şu ilk dinlediğimiz kısım biraz hikaye anlatımı falan olsaydı, offbeat falan anlatsaydı belki daha çok sevebilirdik ama net o kısım kötüydü ya. %100. Stabil, Ne Serseriyim Ne Gangster. Stabil galiba 4 haftadır şarkı yayınlıyor. 4 hafta üst üste. Bunu Patron'da görmüştük bir ara. Bakalım.
Ne serseriyim ne gangster. Sadece akıllıca davran. Onlar hep ben olmak isterler. Başarabilirler mi sanmam. Önümde koca dağlar.
Burada paylaşılan kesite bir eleştirim olacak. Şimdi aynı yeri iki defa duyuyoruz ya. Tam şarkı başlamıştı. Ritim girmişti mesela, onun devamını duyamadık biz. Ne Serseriyim Ne Gangster, o kısmı iki kere duymaktansa tam ikinci kısmını duyup sonra şarkının biraz daha başlangıcını duymak daha keyif verir bence. Bence güzel bir yer başlayacak gibi geliyordu tam. Kesildi. Öge471 Bekom Belki Sonra. Hem Bekom'dan güzel işler duyuyorduk hem Öge'den güzel işler duyuyorduk. Güzel bir şey beklentisiyle, öyle güzel bir önyargıyla başlayalım.
Korkutan sakladığı o gözleri değil, unutma bu ismi.
Belki sonra görüşebiliriz ama planlarım arasında yok henüz.
Belki sonra,
Tanıştığımızdan beri bırakmıyor para beni, yaptım aylarca analiz.
Öge'nin gerçekten taş gibi rap yaptığını düşünüyorum. Bekom'un yine güzel şarkılar yaptığını düşünüyorum. Şarkının başka bir kesitini ben kendim de dinlemiştim. O yüzden çok sevmiştim. İnsanlar da ya Gucci'nin videosunu izleyin bakalım neler çıkmış bu hafta. Bunlar mı çıkmış? Yazmış. Ben de şunu bir dinleyeyim bakayım. Merak ettiğim şeklinde bakacağını düşünüyorum yani. Ben böyle öneriler yapayım size. Bu şarkı güzel şarkı, dinleyin. Vesvas Grogi Karıştı.
Kanın kanıma çok hızlı şekilde karıştın sonra hayallerime. Saçım sakalım hep birbirine
Tamam.
karıştı.
Bu şarkı da daha düşük ritimde bir şarkı. Daha chill şarkılar seven insanlar için daha güzel hissettirecek bir şarkıdır. Özellikle karıştı deyip daha sonra nelerin birbirine karıştığını sayması falan. Ben bu tarzda okunan şarkıları seviyorum aslında. Güzel de bir şarkıydı, chill bir şarkıydı. Eğer modunuzsa, hissettiğiniz bir şeyse dinlenir. Evet, güzeldi. Ege Boran Hadi Gel. Ege Boran beni hiç şaşırtmadı bu haftaya kadar. Bakalım, umarım bu haftada nasıl gidecek.
Hadi gel buluşalım. Nerede, ne zaman ve ne istersen.
Allah Allah.
Son defa konuşalım. Yıldızların altı gökyüzünün üstünde. Hadi gel buluşalım.
Yine çok güzel bir okuyuş. Bateri ve elektro gitar melodilerinin bize eşlik etmesiyle birlikte şöyle rock müzik esintileri falan da görüyoruz yani bu hafta. Ve genel olarak bu hafta chill haftası mı ya? Ve özellikle bateri haftası mı? Mesela drumları falan illa görüyorduk şarkılarda da genel olarak mesela zilleriyle beraber bir bateri düzeni çok fazla görmüyordum. Bu release haftalarında çok fazla görmedim bunu. Yüzümdeki şaşkınlıktan da anlamışsınızdır. Ege'den chill şarkı gelmesine biraz şaşırdım. Mesela imaj olarak falan da baktığımda deri ceket falan, böyle sigara içiş. Ondan Beklemediğim bir şeylerdi aslında, beni ters köşe etti. Ben beğendim. Candan Erçetin ve Mirac mı?
Oğlan oğlan yapma dedim, kızlara öyle bakma dedim.
Bu olan olur senin yoluna kurban.
Rap şarkısı değil, değerlendireceğimiz bir şarkı da değil. Bence güzel de değil bu arada. Ben hani hayatta açıp böyle dinleyeceğim bir şarkı değil. Kodes Kahra, Farazi Olur Böyle Şeyler. Kodes Kahra bu arada ben ismini çok beğenmedim.
Yandı değme boynumuzda eller. Kazandı karanlığını ışıklardan ister. Yoktu deva acaba kimle nerede neyler? Şimdi ne yapacağız dedim ki olur böyle şeyler. Uzun lafın kısası, öfkemizin kasası, kulaklıktan akar panzehir bu kalbin atım yasası.
O arkada şey duruyordu. Sanki ondan sample'lanmış gibi. Değişik sample'ları da var bu arada. Çok fazla değiştirilmemiş de gibi. Sanatçılar bazen şey yapıyor. Bilindik tarzda altyapılar açıp üstüne böyle okuyorlar ya. Onun gibi bir şarkı yani. Genel olarak bu şarkılarda asıl amaç sizi eğlendirmek ya da harekete geçirmek, vibe'ınızı değiştirmek falan olmuyor. Anlattığı şeyler daha çok önemli oluyor. Bu şarkının da anlattıklarına bakmak lazım. Şimdi mesela değişik gelecek şarkılardan birisi bana Aisu Hissettim'dir. Bence bu tarz release haftalarında asıl dikkat çekici şeyleri o tarz isimler daha iyi beceriyor.
Gecemiz bitmez daha erken. Durdum biraz kuruldum bulut gibi güneşimin önünde durdum.
Benim bu şeyleri acilen öğrenmem lazım. Müzikte kullanılan seslerin kaynağının ne olduğunu. Arkadaşım Membo yani o da prodüktörlük yapıyor şimdi. Gerçekten bunların kanka bu basılan ne diyorum mesela? Synth'ler kanka bunlar falan diyor. Anlatıyor bana. O konuda prodüktörlükte çok bilgim yok ama bu ilk kısımdaki
Gecemiz bitmez daha erken.
yüksek baslı ses I Serve the Base'de karşılaştığımız gibi altyapısında bu şarkı daha farklılık olduğunu hissettiriyor bana. Bazen bazı şarkılar gerçekten çok sıradan hissettiriyor. Güncel müzikte sanki yapılması gereken şeyleri yapmıyormuş gibi hissettiriyor. Bu şarkıda o vardı. Aisu şarkı sözleri genellikle beni rahatsız ederdi bu arada. Bahsettiği şeylerden hiç hoşlanmazdım, sevmezdim. Bu şarkı daha chill bir şarkıydı. Daha dinlenebilir bir şarkıydı. Sesi de güzel vallahi, yalan söyleyemem. Yani çıkan isimlere bakıyorum, tamam mı? Aslında beni daha çok heyecanlandırabilecek bir release haftasıydı yani. Mesela Uzi'den falan belki daha yükseğini beklerdim. Ege Boran'dan da daha farklı tarz beklerdim. Senin beklediğin tarza göre mi şarkı yapacağız Gucci biz? Hayır tabii ki de ama ben de beklerdim yani. Kodes mesela orada Kodak gibi okudum bir an. Aa, buradan Türklere sesleniyorum. Lütfen bir tane Türk rapçimiz Kodak Black'le parayı bastırsın, bir tane düet yapsın ya. Buradan İbo'ya çağrımdır yani. Abi acilen Türkiye'ye bir tane Kodak Black düeti getir. Hem yabancı rap dinleyenleri hem yeni nesili mutlu et. Yani bu kesin önerimdir bu arada. Ayrıyeten Türkiye'deki bir Kodak Black konseri Bence kesinlikle kapalı gişe oynatacaktır. Kapıda bilet satışı yaptırmayacaktır. Yani öyle bitecektir biletler. Bu da benden size bir tüyo olsun. Umarım gelecek haftalarda daha güzel şarkılar görmek dileğiyle yarın Yiğit albümü videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I got all my racks in inside the box. Keep it up, Bonnie. Keep it up, Make the crowd pop. Yeah, for the bubby. I say one my cup. Yeah, turn it up a notch, turn it up a notch.